Bırak ben çekeceğim.
Tamam dur dur.
Ne olur sen yapma.
Merhaba arkadaşlar, bugün Skype şakaları çekiyoruz.
Seni sikerim, kapat.
Bölüm 1.
Sev seni.
Kapatmıyorum, kapatmıyorum lan.
Kapat.
Ben artık videoyu durduracağım.
Oç. <laughs> Özür dilerim.
<laughs>
Özür dileyim.
Arkadaşlar Skype şakası çekiyoruz. Benim gibi.
Benim bana.
Arkadaşlar Skype şakası yapacağız. Bakalım kim bize denk gelecek. Tamam, susturuyorum. Şimdi arkadaşlar Skype şakalarına başlayacağız.
Susmayanın annesinin amına roket atsınlar. Lan.
Arkadaşlar şu an adam aradı ama ben de aramamış gibi
Şu
O da mı küfür edecek?
yapıyorum.
eklediğimi arasana. Ha, aynen.
O da mı küfür edecek?
Bu da iki.
Hı.
Tamam, topluca küfür edelim yeter ki.
<clears throat>
Ben küfür edeceğim.
Senin amına koyayım, senin amına koydum orospusu.
Kanka vasat.
Sen
Sen hayırdır lan amına koyduğumun evladı.
Bir şey diyeceğim.
amına siktim.
Anneni
Hepinizin
Orospu çocuğu senin ananı
çocuğu.
IP'sini aldım.
Orospular kralı yapıp anneni sike sike öldürürüm. Duydun mu? Amına koy.
Hepinizin IP'sini attım. Yarına kadar hepinizin bilgisayarı çökecek. Batu hariç.
Evet. CMD ile anca ping atarsın bize.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Ama
CMD emin misin?
Yapıp bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yapamayacağın şeyleri söyleme.
ne?
Bu Erenköy anlamışsın işte. Yapamayacağın şeyleri söyleme.
Ne?
Of. Yapamayacağın şeyleri söyleme diyor.
Söyleme.
Ananı siksinler.
Yazık olur.
Ananı.
Mesela anneni siktiğim gibi. Ama daha sikmiyor değil mi?
Ne zaman yap?
Unuttum ya. Unuttum bak.
Doğru ya. Ananı sikeyim, doğru lan. Şu Batuhan var ya. Anasını Kerhane'ye giderken gördüm. Sikişirken gördüm. Anasını siken. Ben de sikiyordum.
Efsane yazmış. Amına koydum. Asıl efsane biziz lan. Ananı ters siker adamlarız lan biz. Sen hayırdır lan? Ha? Amına koyduğumun evladı.
Çocuğu. Ananızın götünde molotof patlatacağım Batu.
Evladı kusarım ananın amına. Ananın amına kusarım. Yapayım ananın amına. Orasını ne yapayım orospu çocuğu seni. Yapayım ananı yerine bir edeyim. Amına koydum seni. Orospu'nun evladı seni. Kusarım ananın amına 2 kilo baklava kusarım amına koydum ananın çocuğu seni, gel buraya. Annenle beraber karşılıklı bir içerim amına koyayım. Bir eşyasını ananın kafasına vur, ananın kafasına ortadan ikiye patlatırım amına koydum ananın evladı seni, gel buraya. Orospu'nun evladı seni. Yine kala gel. Diyeyim ananın amına 2 tane kulaç atarım amına koydum ananın evladı seni, gel buraya.
Çağrı kimin amına koyayım? Çağrı kimin?
Orospu'nun evladı gel gel gel. Ananın amına çarpma taşı vururum ananın amına.
Kapat çağrıyı amına koydum orospu çocuğu. Kapat çağrıyı, ben arayacağım hepinizi. Kapat.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oldu ama şaka daha bitmedi, daha adamlar oldu.
Orospu çocuğu senin ananı avradını sikeyim.
Ya anamacım.
<laughs> Zaten çıktı.
Kusarım ananın amına. Ananın amına yapayım ananın amına. Amına kusarım ananın amına. Ananın amına kusarım ananın amına. Yapayım ananın amına. Ananın amına.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buna şaka yaptık, diğer kurbanımıza geçeceğiz şimdi.
Yapayım ananın amına.
Girdi konuşamıyor adam.
Bekle. Arkadaşlar şimdi buna şaka yapıyoruz.
Götüne neler sokuyorsa artık amına. Ne sokuyorsun götüne ne? Dolabı mı soktun? Ne yaptın amına koyayım? Allah Allah. Dünyayı soktu amına. Ya böyle çocuklar.
Abi bana küfür eden bu. Abi bana küfür eden bu.
Sana mı küfür etti?
Evet Batuhan abi bu bana küfür etti.
Diyor ki birileri gönderdi bana. Tarihe ediyor bunu.
Çağrı'nın sahibi benim. Seni engelli çocuk. Al bakalım Red Team falan al, bir şeyler al. Söyleyeyim bile.
Ekleyemiyorum. Dur bekle.
Dur dur. Orada abisi artıdan bu çağrıya çiçek de var. Oradan hangi bana koyduklarımı alacaksa alsın.
Tamam,
Bu mu? Hadi bakalım, dur.
Arkadaşlar başarılıydı, bakalım olacak.
Alo. Aleykümselam.
Ya arkadaşlar
Söyle bakalım.
Neyi?
Ne oldu genç?
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Çağrı'ya çekmişsin.
Seni çağrıya çekmişiz. Daha demin ki adı neyse. Eren Kanka adlı orospu çocuğu seni bize yolladı.
Eren?
Evet.
O kim? O kim?
Ne bileyim bilmiyorum.
Sen bana küfür etmişsin. Batuhan abi.
Ne? Batuhan mı attı?
Batu'yu nasıl? Batuhan ara.
İyi.
Arkadaşlar bu bizim arkadaş.
Alo, alo.
Mert abi bana küfür etti.
Ne sikerim?
Mert abi şu bana küfür etti şu an. Mert abi.
Aa,
Fellesiz ve ben ve Comeback var ya. İşte o bana küfür etti.
Söyleme bak.
Tamam arkadaşlar Çağrı'yı şey trollemiş. Çağrı'yı trollemiş.
Bakın arkadaşlar kulağınız sağır olmasın ama buydu.
Allah korktum lan. Neyse arkadaşlar şimdi Çağrı'yı grup geliyor.
Bu
Tamam.
Arkadaşlar Çağrı bir şey diyor.
Arkadaşlar size bir taktik. Mesela arkadaşın isminiz değişikse sizin isminizi değiştiremiyorsanız onun isminin o kısmını kopyalayıp kendi isminize yapıştırabilirsiniz. Arkadaşlar çok kolay. Mesela herkes yapabilir. Ben şu anda yaptım bir arkadaşınkini mesela. Hiç isim yazmanıza gerek kalmıyor.
Evet arkadaşlar böyle şimdi Çağrı'yla adam bulacağız. Diğerlerini istemiyoruz. Sevmiyoruz biz onları değil mi Çağrı? Hadi Çağrı bir arkadaş çağır. Hadi sen arkadaş çağır. Çağır.
Evet.
İyi günler. İyi günler Ali Bey. Ali Bey'le mi konuşuyorum?
Ali sen bizim arkadaşı söylemişsin. Şimdi ben de sana bunu söyleyeyim.
Bir de pornoya girmişsiniz siz, ben polisim. Şu an size hapse atma yetkim var. Siz tam olarak kime söylediniz? Size hapse atma yetkimiz var.
Bu ne amına? Çok gerçekçi, aman tanrım.
Ali. Ali Bey.
Yani yeminle inandım, ne diyebilirim?
Ali Bey.
Dayanamadım.
Biz ciddiyiz.
Bu senin götüne armağan olsun.
Hop hop sakin ol. Ali Bey.
Benim götüme çok armağan geldi, bu normal.
Ali Bey. Ali Bey. Hakkınızda ihbar açılmış. Pornoya girdiğiniz şey oluyor. Pornoya girmişsiniz.
Ortaya girmiş. Vay aman.
Sen kızı ayarla, ben pornoya her zaman girerim.
Yasak bir site var. Pornoya girmişsiniz oradan.
Ali.
Her gün girilen bir şey.
Her gün girmiş bizim arkadaşlar söylüyor.
Ali kardeşim yapma sen. Ali sen buradan çık tamam be.
Evet.
Veletlerle durma tamam. Zamanını boşuna kaybetme. Tamam.
Ali Bey, silah sesini duyuyor musunuz şu an? Çatışma var.
Seni rahatsız ettiğimiz için özür dileriz. Bu özürlüler sayesinde oldu. Tamam. Artık
Ali Bey hakkınızda ihbar açılmış. Şu an GPS'ten yerini alıyoruz.
buraya
Aman ha.
Ana bacı sövecek şimdi, ne güzel.
Ya küfür etmeyin, siktir edin.
Ana,
Tarçınlar kim?
Küfür etmeyin. Evet arkadaşlar bir şakanın daha sonuna geldik.
o da çıktı.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Oğlum siz malsınız.
Bay bay.